Et tank.
Evet.
Ne yapıyor bu? Özelliğine?
Önde duruyor.
Önde durması, fazla canının olması ve işlevselliğinin az olması.
O etten duvar. O etten duvardır.
Tamam. Tanklar yapıyor ya bunu.
Yok yok yok.
Da, Benedetta.
Ya.
Aa, bir orada oy replikler eklensin bu hemen hemen.
Evet, bu hemen hemen hemen.
Bir oradayım bir burada. Benim adım Benedetta.
Aynen.
Süpermiş.
Bitti.
Kafiyeli.
Artık ekledik de yeni bir şeyler oyuna.
<laughs>
<laughs> Şimdi yani 3 saniye sonra da Kaplumbağa gelecek. Tabii Nexus bölgeye oldukça yakın. Proemir de orada kendi tarafına çekmek istiyor iki tarafta ama bakalım yani kim alabilecek? Bunun için tabii kıyasıya bir mücadele yaptılar. Röntgen görüşü almak istiyor ultiyle beraber ve aldı da 3 oyuncuyu şu anlık görüyor. Moji yani <laughs> biraz terste kaldı. Yenilenmeyi de kullandı.
Tersular, tersular.
Çıktı Moji.
Yani orada dikkatli olması lazım. Tamam, hızlı bir kahramanım var da. Yani şimdi ufak pasifin dolu olmayabilir. Bir üstüne bir Dyrroth saldırırsa bittin yani. Dyrroth'un birebir de kesemeyeceği bir kahraman yok.
Mysterius'tan da bir kanca denemesi geldi ama başarı elde edemedi.
Oo.
Itachi içeriye girdi ama o da iyi bir ulti kullanamamıştı ama Moji Premier'i alıyor. Bu pençenin gittiği anlamına da denk geliyor olacak şimdi. Hızlı bir şekilde geriye doğru da çekilecekler bu eksikle beraber. Oo, almak isteyebilir ama bir kanca geldi sanırım kule altına. Nexus çıkabilecek mi? Son bir hasar var mı?
Bir can.
Hayır, gelmiyor ama Blood orada karşılıyor. Havaya savuruyor ve Nexus düşen isim olacak.
İki tarafında pençesi gitti. <laughs> Ama buradaki tek ejderha Halis mi? Yani attığını tutuyor, attığını tutuyor. Bak olta geldi.
Mysterious yani buraya kanca atmaya gelmiş.
<laughs>
Adından söz ettiriyor şu anlık kancalarıyla birlikte. Nexus o şimdi o Itachi gördü.
Velhasılın QQ'nun da erken oyunda agresif oynaması lazım.
Şöyle havaya doğru zıplattı. Sonra da geldi bir ulti kullanımı geliyor.
Tam zamanında.
Işından da geldi ama duvar çok uygun burada.
O Franco çekti.
Ama müthiş bir şekilde çekmiş olsa da Nexus burada takım arkadaşını kurtaracak. Sersemletmesiyle beraber orada baskılamayı bozmuştu. Burada da kaplumbağayı ele geçiriyor olacak. Evet, Franco çekmeye gelmiş. Yalnız Itachi'yi şimdi gördüler.
Gerçekten öyle.
Itachi az önce görmemişlerdi diyecektim. Premier de bu bölgeye yakın. Itachi üzerine doğru hasarını yoğunlaştırmak istiyor ama takım arkadaşları orada ama Itachi yakalanıyor olsa da burada ışınlanla beraber çıkacak.
Oo!
Şimdi Şöyo'dan bir ulti kullanımı geldi. Ciddi bir hasar var ama yani bir şekilde buradan bütün oyuncular çıkmayı başardı. Üst kuleyi de almayı başarıyorlar bu şekilde. Underworld kadrosu ilk Lord'u da net bir şekilde annesine yazacak. Underworld gayet net bir oyuna imza atmaya devam ediyor şu anda.
Evet yani oyunun bütün her yerinde var oldu ama işte Franco'nun oyunu meydandayken var ya böyle ultisiyle birlikte güzel görüş verdi. Franco denemelerden diyor. Franco bir tane daha çekerse oyunu bitirtir.
Oo, duvar denedi ama yani Franco şu anda çok ciddi bir tehdit yaratıyor Velhasıl kadrosu üzerinde.
İyi bir performans. Visterius şimdi tekrardan gelecek oraya. Görünmezlik bastılar ama iki kişiler ne yapıyorlar burada? Havaya doğru sersemletilecek. Şimdi sonra burada hasarını Easy üzerine yansıtmaya çalışıyor. Arkaya kullanımı da bıraktı. Shadow'dan ulti kullanımı geldi.
Oy, muazzam hasar.
Itachi'nin canı çok az. Moji yine aynı şekilde buradan bir şekilde çıkmayı başarıyorlar ama orta ikinci kuleyi alacaklardır. Visterius yine bir kanca denemesiyle beraber burada takım arkadaşlarına bir ikram sunmak arasında bu arada.
Sunmak istiyor. Evet işte 2000 o hangi ormanda önde?
Dyrroth.
İşte o farmladı ya sürekli.
Evet.
Sürekli farmlaması işi bitirdi.
O yani ne oluyor orada? Itachi, sonra ikilisi Visterius'a ciddi hasar ama kötü yakalanıyor burada.
Of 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 of.
Shadow'dan bir ulti ve ortalığı adeta birbirine katacak Itachi. Işınlanıyla beraber çıkıyor ve Pro Emir ikinci orta takımına kazandıracak pençesiyle birlikte.
Evet yani Underworld şu ana kadar muazzam oynadı. Franco'nun gelişi resmen mutluluk.
Tabii kafa geliyor Lord'dan. Gelmeden zaten üst ikinci kule düşecek. Şimdi üst kulesi burada oldukça önemli. Moji'ye yine ciddi bir hasar geldi. Röntgenden de bir ulti. Lord'un kafası geldi. Orada üst kulesi düşecek gibi gözüküyor şu anda. Oo, Blood çok güzel bir şekilde havaya savurdu.
O muazzam savaş.
Geriye doğru da attı rakibini ve çok net bir oyun geliyor. Easy. Sonra skorunu almıştı zaten. Baskılanan bir isim daha var orada ve Nexus'u da aradan alacaklar.
Nexus.
Bu oyunun bitişinin habercisi mi acaba? Röntgen'in burada dürtme hasarına ihtiyaçları var. Lord hala ayakta. Moji hasarını yansıtmaya devam ediyor. Visterius istediği gibi kanca atamadı. Easy müthiş girdi. Sersemletti. Dehşete de düşürüyor. Röntgen alabilecek mi? Işından da beraber çıkmayı başarıyor burada ama arkada düşen bir isim daha var ve burada üst kulesini de aldıktan sonra üstü de alacaklar ve Underworld.